Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu Salonu'nda düzenlenen ödül törenine öğrenci velileri de ilgi gösterdi. Dershane Müdürü Mehmet Kaptanoğlu, Seçkin Kadro Dershanesi'nin amaçlarını ve neden bu tür ödüller verdiğini şöyle anlattı.
Bu zamana kadar yaptığımız bütün çalışmalarda temel prensibimiz şu oldu. Önce eğitim, önce insan. Yaptığımız tüm çalışmalarda hiçbir zaman olayın ekonomik yanına bakmadık. Her zaman eğitim boyutuna baktık, her zaman insan boyutuna baktık. Bu nedenle bu törenin içeriğini de bu yönde yapmaya çalıştık, bu yönde kurgulamaya çalıştık. Salona baktığımızda bizim geçmişte okuttuğumuz öğrencilerimizin çocukları az sonra ödül almak üzere sahneye gelecekler. Bu bizi büyük oranda onurlandırıyor, sevindiriyor. Çünkü bu dershaneyi kuran ve bu dershanede öğretmenlik yapan arkadaşların geçmişi beş on yıllık öğretmenliğe dayanmıyor. Bu dershaneyi kuran ve hala devam eden arkadaşların geçmişi Ordu'nun çok köklü kurumlarında ve eğitim kurumlarında yaklaşık otuz otuz beş yıllık bir geçmişe dayanıyor. Bu nedenle geçmişte yapmış olduğumuz öğretmenliğin göstergesi olarak velilerimiz çocuklarını bize emanet etmek istiyor. Bu nedenle binlerce öğrenciyi güvenli bir şekilde bize emanet ettiler. Binlerce öğrencisinin sınav kazanmasında bizim çalışmalarımıza güvendiler. Bu yanımızda kıvanç duyuyorum, övünç duyuyorum. Öbür yandan Seçkin Kadro Dershanesi çalışanlarının sadece maaş almak için, ücret almak için gelip gittiği bir yer hiçbir zaman olmadı. Bizim kurumumuzda çalışan arkadaşlarımız yönetici pozisyonunda olsun, öğretmen pozisyonunda olsun her zaman yanımıza geldiler. Her zaman bağlantılarımızı onlarla sürdürdük. Bu nedenle ödül törenimize geçmişte kurumumuzda hem kurucu olarak hem de öğretmen olarak çalışan arkadaşlarımızı temsilen birkaç arkadaşımızı çağıralım dedik. İsmail öğretmenim ve Zeki öğretmenim bu amaçla bizi kırmadılar, aramızdalar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Püfür püfür rüzgar eserken yazın o sıcağında, gerçi daha sonra e, klima taktırdık ama bizim rehberlik odasında sabah saat ondan akşam saat altıya kadar üniversiteyi kazanan çocukların gelip oturduğuna şahit olduk. E, bu çocuklara zaman zaman ben e, e, oğlum gidin bahçede gezin, e, sahilde gezin, denize gidin dediğimde hocam buradan daha mutlu olduğumuz bir yok de, e, dediler.
Geçmişte sınav kazandırdığımız e, binlerce öğrenciden bir kısmı Ordu'daydı, bir kısmı da tesadüfen e, Ordu'daydı. Bu arkadaşlara da bizim ödül törenimize gelir misiniz teklifinde bulunduk. Bu arkadaşların bir kısmı işleri nedeniyle gelemediler ama gelen arkadaşlarımız da var. Bu arkadaşlarımız da biraz sonra Seçkin Kadro Dershanesi adına Ordu'nun farklı mesleklerinde, farklı alanlarında çalışan, il dışında çalışan bu öğrencilerimiz gelip burada e, ödül töreninde genç arkadaşlara ödüllerini verecekler. Onlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Bizimle beraber yoğun bir çalışmanın içerisindeler. E, dershanecilik gerçekten çok zor bir iş. E, insanlar cumartesi, pazar gün pide yerken bizim arkadaşlar sabahın saat sekizi, sekizinde, sekiz çeyreğinde bazen ellerinde bir tane poğaçayla derse giriyorlar. Akşam saat altıya kadar kesintisiz dershanecilik yapmaya çalışıyorlar. Bence alkışların en büyüğünü bu kadar zor koşullarda çalışan eğitim emekçileri, seçkin kadronun yılmadan, bıkmadan, usanmadan çalışan emekçileri en büyük alkışı hak ediyor. Bence en büyük alkışı isterseniz onlara yöneltin.
Daha sonra öğrencilere başarı plaketleri dağıtıldı.
Tebrik ediyoruz. Dershanemiz S T S sınavında birinci oldular. beş yüz tam puanı paylaştı iki öğrencimiz. Tebrik ediyoruz onları. Şevka Güney dershanemiz ortalama birincisi beş yüz tam puanı ortalamalarımızda birinci olan bir öğrenci. S T S'de de üçüncü olan bir öğrenci. Okuldan beri bu başarılarını çok güzel bir şekilde sürdürüyorlar. Evet, döndü S T S'de birinci olan öğrencimiz. Ee, tebrik ediyoruz. Burada sonu Karadeniz Tiyatrosu'nun bir tiyatrosu olacak, oyunu olacak.